Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün takipçimin hesabını fulleliyorum. Hesabında on sekiz bin dört yüz doksan U C var ve sandığın içinden geçeceğiz arkadaşlar. YouTube ve TikTok'ta canlı yayındayız ve şu anda toplam yedi yüz kişiye yakınız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ben sizin sohbet muhabbet ederken vuruyorum arkadaşlar. En baştan bir başlayalım. Bakalım neler çıkartabileceğiz hesaba. Şöyle ilk onlumuzu vuralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve basalım. Hesaptaki üç tane yükseltilebilir silah hesapta var zaten. Geri kalanları da biz çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle ilkinden hiçbir şey çıkmadı. Tabii ki de sizin taktiklerinizi de uygulayacağım. O yüzden T T'tekiler, chatte şu anda bizi takip eden kardeşlerim yazsınlar taktiklerini. Ben şöyle üç tekli bir onluyla başlayacağım güne efendim. Bakalım şu bizim efsane otuz bir taktiği işe yarayacak mı? Biliyorsunuz ki otuz bir taktiği her zaman işe yarar arkadaşlar. Kutsal otuz biri şu anda an itibariyle gerçekleştiriyoruz. Bakalım otuz bir taktiği bu sefer cortladı. yedi tane tekli bir tane onlu demiş. yedi tane tekli bir tane onlu. Deneyelim bakalım. Şöyle bir. Bir tane onluyu vurduk ve bıraktık. Arkamıza yaslanıp ve izliyoruz. Bakalım çıkartabileceğiz mi? Ah Memişko sandıktan çık öyle dene. üç tekliyi bir onluyu demiş. Deneriz onda. yedinin biri taktiği hiçbir şekilde işe yaramadı. Burayı kapatıyoruz, burayı kapatıyoruz, burayı kapatıyoruz. Bir eğlence parkına giriyoruz. Hesabın bir algoritmasını sıfırlıyoruz, çıkıyoruz efendim. Eğlence parkı taktiği önemli çünkü. Sıfırladık, çıkıyoruz. Daha iki bin beş yüz U C gitti, hiçbir şey çıkmadı. iki bin beş yüz U C'ye babaya aldık şu anda. Birazcık şurada şansımı kötü yerlerde kullanmayı düşünüyorum. Anasının gözüymüş yani. Şansımı kötü yerlerde kullanmayı düşünüyorum. Gitti Scar'ı çıkardı ya. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz efendim. Böyle olmaz. Şöyle birazcık şansımızı harcayalım. Tamam, şimdi gel buraya. Şuradan bir tane günün ilkini aç. Şöyle kötü şansımızı bir atalım. <laughs> Ya kötü şansımızı üstümüzden atalım diyorum. Çıkan şeylere bak ya. İki tek U C gir çık sonra bir onlu beni gör demiş. İki tek. Hadi. Bir. Yes! Teşekkür ederim. Romantik anlar Uzi. Hayırlı uğurlu olsun Turgut Reis. Şöyle, şöyle Uzi'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Yani oyun o kadar çok kasıyor ki şu anda grafikleri düşürdüğümüz için. <laughs> Bir tek dedik. Şöyle bir tek. Bir tek. Bir on. Hadi bakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yes! Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. S A iki. Şöyle mini de hanemize hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun mini.
Güzel. Tamam, bunu da gönder. Sonra üç tek bir on. Hadi üç tek bir on da yapalım. Hadi bakayım. Güzel. Bir Uzi bir mini. Güzel. Mini'yi çıkarmak güzel oldu. Bir de bundan dedi. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Chat bir takipleri yapıştıralım. Kral totemci geldi bana bırak. üç kere buza dokun sonra onu aç demiş. Aleyküm selam baba. Selamun aleyküm üç. Selamun aleyküm üç. Baba buradan da aldı. Baba Scar'ı da aldı, başladık. Eller alev alev. Eller alev alev başladık arkadaşlar. Ellerimiz alev alev. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu bir. Güzel bir taktik gibi geldi bana, o yüzden uyguluyorum. Normalde herkese uygulamam böyle taktikleri ama vurdum. Kardeşim sen var ya adamsın adamsın. Adamsın Durnox, sen var ya adamsın. Durnox değildi, pardon, özür dilerim. Durnox değildi. Durmuş Ayhan. Durmuş Ayhan kardeşim, Allah razı olsun senden. Selamun aleyküm. dört mü oldu chat bu? üç mü oldu? dört mü? dört oldu değil mi bu? S A dört. dört mü bu? dört oldu herhalde değil mi ya? Karıştırdık. O kadar çok çıkartıyoruz ki karıştırdım artık. Buz A K de hanemize hayırlı uğurlu olsun Turgut Reis. Turgut hesabında buz A K varken gidip çöl fosilini yükseltirsen sana hakkımı helal etmem. Bolero teşekkür ederim, kesene bereket. Alın kankam size buz diyarı. A K hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bu böyle. Bu hesap böyle. Biz de böyle kardeş. Biz böyle yaparız adamı. Çıktı. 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 Şunların çıkması gerekiyordu parçacığa dönüşmesi için. Hiçbiri çıkmadı. Çok. Abi bak bu arada şunların çıkma ihtimali daha düşük. Bunları çıkardık biz. Bunu çıkardık. Şunların çıkma ihtimali daha yüksek. Sadece şunu çıkardım yani. Abi benden iyi totemci yok. İki kere dükkanı gir çık, bir tekli iki onlu vur çıkacak demiş. İki kere dükkana gir. O kadar kasıyor ki. Hı. Hı. Bir tekli iki onlu. Abi bokunu yiyeyim ne olur bana R P al demiş. Moderatörlerin paylaştığı uygulamadan R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Turgut Reis. Bunu paylaşamıyorum ama bu da hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bir tane materyalimizi buradan aldık.
Tamam. Bugün beni yayında yalnız bırakmayan ve TikTok'ta şu anda bin iki yüz seksen kişiyiz, yani bin üç yüz kişiyiz neredeyse yayında. Takip edenler var çok fazla, destek olanlar var çok fazla. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizin şansına şu anda yayındaki bin iki yüz ve TikTok, YouTube'daki yüz kişi, yani toplam bin üç yüz elli kişi için açıyorum. bin üç yüz elli kişinin arasında umarım cenabetler yoktur. <laughs> Yani bin üç yüz kişinin şansına bir tane onlumuzu vurduk. Ve hiçbir bok vermedi bizlere. Aradaki cenabet olanlar inşallah yani insan kulağını falan yıkar ya. Elif teşekkür ederim, kesene bereket. İnsan bir kulağını mulağını yıkar. Chat bin üç yüz kişi içinde açtık, çıkmadı ya. Hadi. Arkadaşlar şimdi sekiz tane garantimiz var. Bu garantileri de yayında en çok bağış atmış insanlar için açacağım. Çünkü gerçekten benim yayın yapmam için çok destek oldular. Ee, siz de e, listeye girerseniz sizin için de atmış oluruz. Bir Öykü Atiker. Bir Öykü için açıyoruz. Öykü bizlere iki tane parçacık verdi. Teşekkür ederiz Öykü. Hem desteklerin için hem de e, parçacık için. iki yetmiş altı Polero. yetmiş tane jeton atmış bizlere. Polero kardeşimiz bizlere teşekkür ederim kankam. Allah razı olsun. Cansın, ciğersin. Destek olan herkese çok çok teşekkür ederiz. ikide iki gidiyoruz. Üçüncü sırada Emma var. Emma için de bir tane vurdum. Emma bizlere çıkartamadığımız tek item olan tavayı da çıkartıyor. Emma çok teşekkür ederim. Selamun aleyküm beş. Emma yazalım. Buradan da mesaj gitmiş olsun. Teşekkür ederiz bu arada. Pisicik var dördüncü sırada bize destek olan. Pisicik için açıyorum bunu. Pisicik bizlere... Pisicik olmadı. Pisicik olmadı ama bu ya. Pisicik. Ama pisi pisi kopatım. Ya pisicik çok güzel gidiyorduk be. Vallahi çok güzel gidiyorduk be pisicik. Sonra Esat Reis girmiş sıralamaya. Bir tane Esat Reis kardeşimiz için açtık. Bir tane daha çıkardık. Çok çok tatlı oldu. Bu da güzel. Var mı başka destekçi olan Esat Reis için? Teşekkür ederiz. Başka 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 listede olan kimler var? Süleyman var. Süleyman kardeşimiz için bir tane açalım. Süleyman bizlere U M P çıkartıyor. Çok teşekkür ederim Süleyman'cığım. Başka kim var? Başka kim var? Listeye bakayım şöyle. Bir de Ahmet kardeşimiz var. Ahmet kardeşim için açıyorum. Ahmet Reis bizlere parçacık verdi. Çok teşekkür ederim kankam. Öykü için açtık arkadaşlar. İlk öykü için açmıştım zaten. Başka var mı? Bağış listesinde sıralamada olan başka da yok kimse. Çok teşekkür ederim destekler için. Turgut kardeşimizin hesabına Buz Diyarı A K M şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ölüm duyurusunu açmış olalım. Fıstık gibi, çiçek gibi hesabımız oldu. Şu anda hesabımızın değeri inanılmaz bir arttı. on sekiz bin U C'ye sekiz tane yükseltilebilir silah, üstüne de dört seviye buz A K yaptık. Çiçek gibi oldu hesap. Efendim videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada U C'leriniz ve sandıklarınız varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ve bu şekilde sandıklarınızı şanslı bir şekilde açtırabilirsiniz. Görüşmek üzere.